Ne yönüm sendin, ne de adresim. Sanma ki gelip de ben seni seçtim. Ben benden bile habersizdim, bilmeden oldu. Bir baktım dilimde adın yazılı. Gözlerimde her gece resmin kazılı. Danıştım gönlüme, tümden razıydı. Bilmeden oldu. Düştüm dizimde hasret yarası. Baktım aynaya, gece karası ben de değilmiş meğer aşkın sırası. Özür dilerim. Bilmeden oldu. Varıp erişemedim dudak tahtına. Ben nasıl yazayım aşkı bahtına? Bir avuç dua bıraktım gönül kapına. Aşksın sen affet. Bilmeden oldu. Al götür beni gecelere hapset. Cezama razıyım. Senden gelsin müebbet. Aşk dediğin nasip. Biraz da kısmet sakın vurma yüzüme bilmeden oldu. Bahara davetti senin gözlerin, hercai menekşe meğer dillerin. Yarına kalsın benim özlemim, sevdim seni affet, bilmeden